Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar tekrardan uçanların kuş olmadığı haritadayız. Yani Erangel neden? Çünkü toplanma alanı var ya, yerde adam yok. Ben havaya bakıyorum. Adamları seçiyorum. <laughs> Hani hangisine karşı daha şey yapmamız lazım, baskı uygulamamız lazım ona bakıyorum. Çünkü indiğim gibi normal oyuncuyu oynamam. Direkt hileyi bitirmeye çalışırım. Bakalım, umarım geç denk gelirler ama yine de ya. Vallahi erken ölmeyelim. Evet, evet. Şunu da ver, şunu da ver kardeşim. Aynen, süpersin. Oh, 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 maşallah. Maşallah, tamam. Gözleme inen oldu. Şurayı, onu öyle. Kardeşim yanlış yere indin. Canın yok. Hadi görüşürüz lobiye kardeşim benim. Öyle uçayım da gideyim fişek alayım da öyle bir şey yok. Yukarıda mı? Ne yapıyorsun? Ses verdim. Aşağıda mısın? Ha. Burada. Çılgın. Bak bunda silah var, bana karşı kullanmıyor. Oo. Tehlikeli adammış ya. Adamda pompalı var, daha ne olsun. Tek atar daha bana. Tek, tek yer. Aa, o ne öyle? Tamam, güzel. Güzel. Evet, dört leşimiz bu şekilde geldi de. Dışarıda bir baygın vardı ya. Onu ben mi bayılttım? O ne öyle?
Nope.
Seni ben alayım. Tamam. Büyük ihtimalle onu ben bayıltmadım ya. Neyse. Şurayı bir toparlayacağım hemen. Arkadaşlar bir tane hile gitti. Kaldı seksen beş mi? <laughs> Hadi bakayım, normal adam yok çünkü burada. Biri geldi. Bir dakika. O bana cover mı aldı? Aa, silah yok. Gel buraya, en sevdiğim. O bana lazım. Ah, kaskını var ya, en son vurdum ya. Of. Direkt bayıl diye yaptım ama. Neyse, güzel silahımız oldu. Biz ona mermi çıktı. Bak şurada bir yerde birisi var. Kardeşim sesini duydum ben senin. Aha. Kilimi çalıyorlar. Kask bulduk. Sorun yok. Tamam. Sesi geliyor bir yerden. Bakayım. Sola geçti. Açıl. Sen bir bayıl. O direkt öldü. En sevdiğim bak. Böyle ölün hemen. Tamam mı? Beni uğraştırmayın fazla. Güzel. Tamam.
Üstümüze rushlayan bir ekip çıkmadı şu an. Tamam, gözlemde adam var dedik. Sağda bir adam ve bir ekip var. Sağ tarafta. Tamam. Bekleniyorsunuz. Alayım da kompansatör işimize yarar. Birazdan bir M dört bulursak. Bakayım M dört değil ama mermileri de alırız herhalde. Şöyle mermileri toplayalım ya. Lazım olabilir arkadaşlar. Mermimiz biter belki. M dörde geçeriz ya. Ha mis. O, ama bak siz fazla adam vurdunuz ha. Ha, gördüm seni. Killini çaldım. Oo, bana saydırıyor oradan ha. Bir dakika. Gitme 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 gitme. Gitme. Hadi be, gitti kill. Aa bak biri koşuyor. Öldü. Nereye gitti o? Hah, aa, ayağı görünüyor. Hadi. <laughs> Adam var ya konteynerin içindeydi ha. Ah be. Vurdu gitti ya. Vurdu, o son adamdı işte bak. Ama Allah'tan baygını aldım ha oradan. Baygını aldığımız iyi oldu. Vay, demek ayak ucu çıkarsa ya da kafa çıkarsa. Evet, birkaç kez böyle ölmüştük. Sebebi demek ki buymuş ha. Dışarıda kalınca görünüyor. Demeç yiyebiliyor ha. Evet. Bir ses ver. Ses ver. Bak buradaki lootların hepsine baktın biliyorum. Aa, bu benim öldürdüğüm. <laughs> Kardeşim çok şanslısın be. Vallahi ayağın görünüyordu ha. <laughs> O da büyük ihtimal şaşırdı ha, nereden vuruyorlar diye. Yine durdu öyle ama. Şurada ne var? Hiçbir şey. Neyse. İlerleyelim. Buradan bir yerden bak bir pusu yemezsem adamın sesini almam yeterli. Onu kapalım. Dikey iyidir. Oo, adam uçmuş ha. Vallahi tak topuk. Onu kimse vurdu mu ya? Burada başka adam da yok çünkü hani. Vuracak kimse yok. Evet. Oo, bir dakika, mermi severiz. Al onu bakayım. Ne oldu ya o? Kayboldu.
No! Please, no! No! No!
Mermiye ne oldu? Mermiye tıkladım. Yok oldu.
Böyle bir şey mi var? Nasıl ya? Mermiye tıkladık, yok oldu gitti ha. Ya bu ne demekti şimdi ya? Bir tane fişek mer... Acaba bukta mı kaldı o? Hani önceden başkası mı aldı onu? Hani olabilir mi? İlginç çünkü şu an ilginç bir durum yaşıyorum. Yazıklar olsun. Bak alt kata da düşmemiş. Arkadaşlar böyle bir şey mi var ya? Kardeş buga sokmuşlar mermiyi. Zaten fişek yoktu değil mi orada? Mermi vardı sadece. O da bug'ta kalmış. Başkası almış herhalde, bize yeni göründü ha. Vay be, ilginç. Yani bir cevaplarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün çok çılgın şeyler olacak belli ki. Anlamadım yani. Neyse ben aracı alır giderim kardeş o zaman. Gider ayak var ya, hala böyle pusu yiyecekmişim gibime geliyor yani. Bir, bir pusu yiyeceğim sanki ha. Buradan temiz gidemeyeceğiz sanki. Hadi bakayım. Oha. Oo. Botçuk. Botçuk sen misin? Tamam gel, sen seni de götüreceğim, dur. Bakayım bir hal hareketlerine ona göre. Tamam. Tamam, botçukmuş. O zaman giderim kardeş ben. Dedi ki dokuz kilin var, tamamlayayım hani tam olsun dedi. Teşekkür ederim. Ama fişeğimi hala vermediniz yani, onu unutmadım. Bakayım burada kimse yok gibi yani. Bak. Boş gitmiş. Adamlar uçmuş topuk. Tamam biz de geçelim karşıya o zaman. Bizim de burada işimiz kalmadı. Aha. Kardeş aracımın bir kili var. Bende on. Toplam on bir kill. Hadi bakayım. İlerliyoruz. Ben burada fişeği patlatayım mı? Ha, basarlarsa kapışırız ha. Olmaz mı? Hop. Basın burayı. Burayı basın. Ben güzel bir yere geçeceğim. Genelde hep bu noktalardan gelirler ya. Şöyle. Tamam. Şimdi. Bakalım nereden geleceğiniz. Ben şuraya bir çıkayım. Olmadı. Aa! Bir dakika. Nereye gitti ya o? Oo dedi gitti ha. Beni gördü büyük ihtimal de. Ne, nereye gittin?
Vay adam topuk. Adam geldi gitti vallahi. Selam verdi gitti. Büyük ihtimal beni gördü de çevirdi çünkü bak adam yok. Havadan mı gitti, <laughs> ne yaptın ya? Bir ara böyle bir şey yaşanmıştı biliyorsunuz, videoda e, videoyu da çekip atmıştım. Kanalda vardı. Ses almaya çalışıyorum. Adam havadaymış. Adam uçuyormuş. Adam normalde ses geldiği yöne bakıyorsun. Tamam, oradan geçmesi lazım. Tam önünden adam havada gidiyormuş yani. Orada fark ettim artık adam. Aha. Adam cover almış, bize bakıyormuş. O A V M miydi kardeşim? Yanlış duymadım değil mi? Sen A V M mi buldun? Ama seni bir görmem lazım be. İlkin ben bir seni göreyim. Ondan sonra seninle teke tek çıkalım ha. Ekip arkadaşlarını bırak. Benim drop geliyor. Drop'u kurtarmam lazım. Bunlar ekipse beni basar. Ekipse görüşürüz kardeş. Aa. Drop. Neredesin? Oha bu. Adam geliyor mu peki? Drop çatıya düşmüş. Buralar temiz değil mi? Mecbur el bombası çekeceğiz. Umarım beni vurmazlar. Açıktayız şu an. Fena açıktayız. Hadi güdümlü. Güdümlü tekte indirebilir misin? Ha? Hadi güdümlü tekte al onu. Geliyor. Aa, öyle bir şey yok. Bir dakika. Gördüm seni.
Nope.
Sen bir bayıl. Ha, drop'uma mı konacaktınız? Buna izin veremem adamım. Kusura bak. Oo bak. Bak şimdi sen düşmana yazık ettin ama ya. Alıyorum onu. Ya bu adam bak. Neredesin sen ya? Şunu bir takayım ben. Aha. İnsan mı? İnsanmış. Tamam. Adam tekmiş Allah'tan. Evet. Burada bir baygınımız vardı. Onu hemen alalım diyeceğim de. O ne öyle? Ben deminkini var ya, inanmazsınız, bot sandım. Bot değil miydi o? Aha. Öyle bir şey yok. Dur. Şunları bir almaya gideyim hemen. Kardeş ateş ettiniz, hayatınızı kaybettiniz ya. Niye böyle bir şey yaptınız? Topla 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 da bak daha yukarı gideceğim. O adamda da büyük ihtimal. O benim de ne var ki? O şunları at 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 at. Tamam. Alınabilecek dipçiğimiz kalmış. M dördün bir eklentisi kaldı. Ondan sonra e, M dört olacak size Terminator. Kardeşim niye benimle uğraşıyorsun? Demek arabayı buradan kırıp yukarı kaçtın ha?
Nerede vurduk? Şurası mıydı? Heh. Sende harbiden A V M mi vardı? Vallahi A V M var. Şu ne ya? Ha, motor mu? <laughs> Soldaki. Bak onu var ya. Adam sandım da. Ne atacağız buradan? A V M mermisi alalım biraz. Ver bakayım. Onu da ver. Tamam. Güzel. Ee, kırk iki mermimiz var arkadaşlar. Daha ne olsun yani. <laughs> kırk iki mermi. Sen milyar. Ne yapacağım ben o kadar mermiyi? Zaten kalmış şurada yedi kişi. Hepsini boşaltacağım vallahi adamların üstüne. Hepsini atacağım. Burası alanda aslında he. Kaskımıza, yeleğimize sıkıntı gelirse geri geliriz. Sorun yok yani. Evet, mevzuya giriyoruz. Hadi bakayım. altı kişi hala hayatta arkadaşlar bu arada. Oo. Tamam, tamam. Yerinizi biliyorum. Orada ufak evler var. Ya. Ah, burada da adam var. Bir dakika. Öf, ne yapıyorsun ya? Yeleğimi kırdın. Tamam. Hop. Çok kötü attım. Bir dakika, sağdan biri sıkıyor habire. Sağdan biri sıkıyor. İzle, izleyen var sağda. Sağ. Onu al. Sağda hileci var. Okey. Bak bak duvarıma nasıl atıyor bak. Bak orada bir tane hilemiz var. Okey. Şunu bir basalım. Önde bir kişi var. Sağda beş kişi mi var? Ne oluyor? Aa, birisi birini öldürdü. İbrahim diye birisi öldürdü birini. Ah, buraya geliyor. Öyle bir şey yok. Nerede? Nereye gitti ya? Bak bir tane daha sağdan koşan vardı ha. Seni alayım ben direkt. Biri de sağdan koşuyordu. Yattı mı ya? Yattı mı acaba? Biri bir yere yattı ha. Solda da biri var da. Aramızda oda var. Hani güdümlü atsa bile canım yarı gider. Aa bak. Evet, kilimiz yirmi olmayacak. Çünkü İbrahim diye birisi adam vurdu. Drop var. Hmm. Şurada bir yerde olabilir misin? Ah, buggy gitti oraya. Oo, orada bir kapışma yaşanabilir ha. Kardeş göster bana kendini.
Bak bir şey geçti sanki oradan. Aynen, kapının orada bir hareketlilik var. Pencere. Bak buraya.
Kill. Headshot.
Gio. Gio. Lan. Body shot.
Double kill.
İbrahim'cim görüşürüz kardeşim. Öyle bir şey yok. Yeni süpermenimiz. Bak nasıl uçmaya çalışıyor. Dedim bir hile var orada. Oymuş. Bak bak. Ah be. Daha erken çeksem var ya. Adamın kafasına atabilirdik ha. Ama elinden ya elinden bıraktı ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya bazen bırakıyor ya. Bak o anı yaşadım. Kardeşim bak teke tekiz, tamam mı? İstersen tava maçına da çıkarım yani, bak sıkıntı yok. Tavada iyiyimdir. Şunu bomba Şunu bomba sansın diye attım da. Nereye gitti o sis? Bak normalde sağa gitti de oraya atmışım gibi oldu demek ki. Bu arada adam bordo bereli, onu da söyleyeyim. Var mı bir şey? Oo, bomba var iki tane. Yaşadık. Bomba çekince adam ateş etmeye başlıyor nedense. Çılgın bir bordo bereli. Şurada olabilir misin? Hop, odaya attık. Orası güzeldi be. Odadadır sandım. Güdümlü bugün bize yardımcı olmayacak. Bu ev nasıl bir ev ya? Ne kadar karışık ya.
A few moments later.
<laughs> Bir bombamı deneyeceğim ya. Bak şu oda var ya, bak o ufak odada da olabilir. Oraya bir tane atarsak.
Surprise.
Oo, adama bak. Kardeş bizi bitirdin ya. Şu an var ya, bizi bitirdin bitirdin bizi. Alan artık gelmen <laughs> lazım. Adam çıkmıyor.
A few moments later.
Hadi. Hadi ben hazırım. Teke tek çıkacağız artık, bak yeter ya. Çıkacak artık. Hadi kardeşim. Aa, kafi buymuş. Vay kardeşim, harbi bordo bereli. Bu var ya, ekip düşürüyordu ekip. <laughs> Ama ya ne maçtı ya. Bir bırakmadı, alan bitti. Alan bitti, bildiğim bitti. Şu an alan bitti. Fı, bu neydi ya? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.